Bir gün Katolik kiliseye gitmiş ve günah çıkarmak için papazı bulmuş. Papaz efendi, benim bir günahım var. Karımı aldattım. Papaz da, anlat evladım, açılırsın. Tanrı bağışlayıcıdır demiş. Katolik, geçtiğimiz ay hanımla akşam yemeği için baldızın evine gittik. Gece hava yağmurluydu. Eve geri dönemedik. O gece orada kaldık ve ben baldızla beraber oldum demiş. Papaz, üzülme oğlum, sen dua et, Tanrı affeder demiş. Katolik, papaz efendi, benim bir günahım daha var demiş. Papaz, anlat evladım, Tanrı bağışlayıcıdır demiş. Katolik, geçen hafta bir akşam kayınvalideyi ziyarete gittim. Gece hava dönerken yağmurluydu. Eve geri dönemedim. O gece orada kaldım ve kayınvalideyle beraber oldum demiş. Papaz, üzülme oğlum, sen duanı et. Katolik, dün gece çalışmak için sekreterimin evine gittim. Gece hava yağmurluydu. Eve geri dönemedim. O gece orada kaldım ve sekreterimle beraber oldum deyince, papaz efendi hafiften pencereden kafasını uzatmış, hava bozuyor lan puşt, yağmur yağmadan siktir ol git buradan demiş.